Bir kağıt içerisinde ihtiyacınız olan bilgiler yazıyor. Siz müşterinizin yanına gittiğinizde hangi sorulara ihtiyacınız olduğu orada zaten madde madde yazıyor. Siz bu formu doldurup bana ilettiğiniz takdirde biz zaten bunun çalışmasını yapıp bu proje budur, bu kadar maliyetlidir, size bu kadar sürede teslim ederiz diye bütün her şeyi size söyleyeceğiz. Size daha sonra sadece müşterinize gidip bunu en güzel şekilde anlatmak kalacak. Aynı şekilde akülü sistemler için de bu şekilde. Bizde bütün tablolarımız var zaten. Formu alıp bir eve veya bir keşfe gittiğinizde o evdeki kullanılan elektrik tüketen bütün cihazların etiketlerine bakarak her birinin kaçar watt çektiğini ve kaçar saat çalıştığını oraya yazıp günlük ortalama gücü bulduktan sonra daha sonra oraya nasıl bir güneş enerji sistemi yapmamız gerektiğini biz zaten projelendirip fiyatıyla ve bütün detaylarıyla birlikte sizlere sunuyoruz. Yani dediğim gibi bütün desteği bizden alabiliyorsunuz zaten. Hani göç yolda düzelir misali, zaman geçtikçe de artık siz de kendiniz projelendirme yapabilecek hale geliyorsunuz. Yani bize daha az ihtiyacınız oluyor. Ama hani ilk etapta biraz yoğun çalışmamız, biraz fazla kafa kafaya vermemiz, el birliği yapmamız gerekiyor. Derin kuyu sulama sistemlerinde tabii bunda bizim yaptığımız birçok ince mühendislik hesaplarımız var. Çok kafanızı karıştırmayacağım. Hafiften bahsedeceğim size. Sulama sistemlerinin en yaygın kullanım alanı kuyu ve sondajdan temin edilerek yapılan uygulamalardır. Şebekenin mevcut olduğu yerlerde aynen fabrikanızın önünde gördüğünüz gibi yine TEDAŞ'ı kullanmaya devam ederken kullandığınız kadar elektriği TEDAŞ'a verebileceğiniz devlete satma mantığı ile on-grid sistem yapıyoruz. Ancak elektriğin olmadığı yerde özel güneş enerjisiyle çalışan sulama sistemi motorlarımızı uygulayaraktan güneş enerjili sulama sistemleri yapıyoruz. Burada günün ışığı, güneş kendini yüzünü gösterdiği anda motor güneşi hissettiği anda çalışmaya başlıyor. Akşam güneş gittiğinde otomatik kapanıyor. Doldurmak istediğiniz havuza bir sensör, kuyuya bir sensör koyuyoruz. Kuyuda su